Evet evlatlarım, şimdi sayfa yüz kırk beşten başlayan sorular bizim için önemli sorular. Şöyle bir sayfalara bir daha bakayım, ters basım falan yok herhalde. Evet, bu birden başlaması lazım ya yediden başlamış. Neyse. Şimdi arkadaşlar yüz kırk beşten başlayıp birkaç tane ödev, e, soru çözeceğim şimdi videolarda. Ama bizim için son derece önemli. Onu söyleyeyim. Ha, hepsini çözmeyeceğim ama e, basamak basamak gidelim. Hatta şöyle yapalım. Yedinci soru şu taralı alan isteniyor. Yapayım ya da ya. Çok da size yüklenmek istemiyorum. Biraz soru çözelim. Durun yapayım yapayım. Sayfa yüz kırk beş, yedinci soru. Yukarıda A B C D karesinin alanı otuz altı santimetre kare. Bunu gören bir öğrenci alan otuz altı ise arkadaşlar kenarları altı altıdır der. bir. A F E üçgenin alanı. E bu geniş açılı üçgen bir kenar ve bu kenara ait yükseklik. E burası altı olduğuna göre altı çarpı üç bölü ikiden dokuz santimetre karedir alan diyebilirim. Bunu yapmış olalım. Sekizinci soru basit. Boşluğu taralı alan mı isteniyor? Bütününün alanından bunu çıkaracaksınız. Bunların cevaplarını WhatsApp grubundan paylaşacağım. Gelelim dokuza. Bir dikdörtgenin kenarları ardışık iki çift sayıdan oluşmaktadır. Muhteşem soru. Bir dikdörtgenin kenarları ardışık iki çift sayıdan oluşmakta. Kabul. Hadi cebirsel ifade yapalım. Bakın şimdi. Ah, sınıfta olsaydık da bunları tek tek sorsaydık. Kısa kenar x. X'in ardışığı çift sayı nedir? Biraz düşünün. Bir sayının, çift sayı bu. Bir çift sayının ardından gelen çift sayı bundan kaç fazla olmak zorundadır? İki fazla olmak zorundadır. Şimdi arkadaşlar diyorlar ki bize çevresi elli iki. Çevre nasıl bulunurdu? Uzun kenarla kısa kenarının toplamının iki katıydı. Demek ki şununla şunun toplamı, yani x artı x artı iki yirmi altı olacakmış. Bundan sonra artık denklem çözmeyeceğim size de yorum yapmanızı bekliyorum. Bir çift sayıyla ardışığı olan çift sayının toplamı yirmi altıdır. Hangi sayılardır bunlar? Bir çift sayıyla ardışığı olan çift sayının toplamı yirmi altıymış. Ne olmak zorunda? Biri on iki, öbürü on dört olmak zorunda. Kısa kenar on ikiymiş. Soru çok hoş bir sorudur. on iki çarpı on dört soruluyor arkadaşlar bize. Dolayısıyla uzun kenar çarpı kısa kenar cevap yüz altmış sekiz. Bu soruya benim kadar kocaman bir yıldızı yapıştırın evlat.
<laughs> Bakayım dokuzuncu, onuncu soru basit. Bunları geçiyorum. Bunların hepsinin cevabını vereceğim sonra. Evet, sayfa yüz kırk altıda komple ödeviniz olsun. Başka ne var? Şu arkadaşlar sayfa yüz kırk yedide şu ev sorusunu yapalım. Şurada çıkmayan bir şey var. Oda bin beş yüz desimetre kare. Şu oda sıfır virgül iki R diyor arkadaşlar. Çıkmamış o. Salon belli, banyo belli, belli, belli. Ne diyor? Yukarıda bir evin yerleşim planı verilmiştir. Buna göre bu ev toplam kaç metrekaredir? İsterseniz videoyu durdurun. Tamamı kaç metrekaredir diyor. Evet, videoyu durdurun arkadaşlar. Çözümünüzü bekliyorum. Ardından ben videoyu devam ettireyim. <laughs> Şimdi her birimi metrekareye çevirelim. De, bin beş yüz desimetre kare. Metrekareye çevirmek için bir basamak yukarı çıkacağım, yüze böleceğim. O zaman bu on beş metrekare. R gelmiş. R'dan önce dekametre kareye geçiyorum. sıfır virgül iki dekametre kare. Dekametre kareden metrekareye geçerken yüzle çarpacağım. Bir basamak aşağı ineceğim. Virgüllü bir sayıyı yüzle çarpmak, virgülü iki basamak sağa kaydırmaktır. Bu da yirmi metrekare. Bu zaten otuz beş, on. Bakın dekametre kareden sıfır virgül birden metrekareye geçerken yüzle çarparım on metrekare. Tamam, bu kadar. Çünkü öbürleri metrekare metrekare vermiş. on beş, yirmi daha otuz beş, on daha kırk beş, otuz beş daha seksen, doksan, doksan beş metre karelik bir alana sahiptir bu arkadaşlar. Başka bakayım burada yapılması. Nereye gitti sayfalar? Çok gittik. Geriye dönelim. Evet. Şu arkadaşlar sayfa yüz kırk yedide şu sağ taraftaki ilk soruyu yapalım. Şimdi eğer araziniz varsa canınızın istediği büyüklükte ev yapamazsınız arkadaşlar. İmar kanunu vardır. İmar kanununda da yazar işte belli yüzde olarak işte kendi arazinizin yüzde otuzuna ev yapabilirsiniz gibi imar kanunu var. Şimdi burada da diyor ki belediyenin yüzde otuz beş imar verdiği, imar yapı yapmak demek, imar verdiği bir yerde iki dönüm yeri olan bir kişi kaç metrekarelik inşaat yapabilir? İki dönüm yer, metrekare. Evet, iki dönüm yani dekar. Önce ara geçiyorum. onla çarpıyorum.
Ar demek dekametre kare demek. Dekametre kareden metre kareye geçerken yüzle çarpıyorum. Demek ki adamın iki bin metrekarelik arazisi varmış. Bunun yüzde otuz beşi. iki binin yüzde otuz beşini ev yapacakmış. Şu yüzler sadeleşir. otuz beş çarpı iki yetmiş. Yani yedi yüz metrekarelik bir inşaat yapabilir arkadaşlar. Bakalım geriye yüz kırk yedide ödevimiz. Şu biraz uzunca ve sevimsizce bir soru arkadaşlar. Sayfa yüz kırk sekizde şu soruyu yapalım. Ne diyor? Bir çiçekçi kare şeklindeki, bu cümleye dikkat, kare şeklindeki sera, serasının içerisinde çiçekler yetiştirip satmaktadır. Seranın içerisindeki yolların genişliği her yerde iki metrelik. Kabul. Yukarıda verilen ölçülere göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Dedik ya sevimsiz soru. Bakacağız. Başka çare yok. Gül yetiştirilen alan iki yüz yirmi beş. Gül burası. Kare. Bir kenarının kendisiyle çarpımı on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beş. A doğru. Kırmızı lale yetiştirilen alan. Kırmızı lale on. Bakın bu on, burada on. on kere yirmi iki yüz. Yetiştirilen şurası çıkmamış. İşte orası ne? Kırmızı. Bakayım sizde düzeltmiş miyim orayı? Sizin notlarınızda düzeltmediysem okunmuyor arkadaşlar. Yok, burası okunmuyor. Azıcık bu B şıkkı dursun, şu C'ye bir bakayım. Beyaz lale yetiştirilen alan üç yüz. on beş çarpı yirmi üç yüz. D'ye bakalım. Seradaki toplam yolların alanı iki yüz yirmi iki metrekare. Şimdi bakın. Yolların alanını iki türlü bulabilirim. Ya tamamının alanından çiçek ekili alanları çıkarırım. Ya da arkadaşlar şöyle farklı bölmeler yaparak bulabilirim. Hangisini tercih edeyim diye bakıyorum. Ee, tümünün alanından şunların toplamını çıkarmak daha mı basit? Evet, o da olabilir. Çünkü niye? otuz yedi çarpı otuz yediyi hesaplayacaksınız. Tamam ama ben şuradan yapayım ya. Şöyle bölelim. Bakın bu dikdörtgenin alanı on beş çarpı ikiden şu yolun alanı otuz. on beş çarpı ikiden burada otuz. Şimdi şuraya gelelim. Buraya iki ya. iki çarpı yirmiden şurada, şu kastım şurası arkadaşlar. iki çarpı yirmiden kırk. Aynı muhabbet burada da var. Şurada kırk. Şimdi bir de şurada bir yol kaldı değil mi? ikiye karenin bir kenarı otuz yedi. iki çarpı otuz yediden yetmiş dört. Şurada yetmiş dört. Şu alanı da bulduk. Şimdi bakalım yolların alanı ne kadarmış? otuz, otuz, altmış. yüz, yüz kırk, değil mi? yüz kırk, yetmiş dört daha iki yüz on dört mi yapar? Bir daha yapayım. altmış, yüz kırk. Şuraya ikiye otuz yedi. otuz yedi değil mi burası? on beş, on yedi, yirmi yedi. Yanlış mı yaptık? yirmi, otuz beş, yok otuz yedi. iki, dört. Tamam otuz yedi. E, yetmiş dört yok. E, çiçek, şu B'yi okuyamadık ama yanlışı bulduk. iki yüz on dört metrekarelik yüz kırk yetmiş dört, evet iki yüz on dört metrekarelik alan yapacakmış arkadaşlar. Dolayısıyla D seçeneği yanlışmış. B'yi okuyamadık. Sayfa yüz kırk sekizde başka yapılacak soru var mı? Şöyle bir bakayım. Evet. Sayfa yüz kırk sekiziniz ödeviniz. Hatta yüz kırk dokuz da ödeviniz. Bunların hepsinin cevabı gelecek. yüz elli ödeviniz. Artık bu saatten sonrakiler ödeviniz diye gider herhalde. Şöyle bir bakayım evlatlar. Evet. Şurada arkadaşlar alan ölçü problemleri var. Bir daha bunları okuyarak vakit kaybetmek istemiyorum. Tane tane çözümleri var. Lütfen bakın çözümlerine. Bir bakayım. Bu da çözümlü. Anlatmış zaten. Şekil sizde renkli değildir. Şurası pembe, burası sarı. Önce bunlara bakın. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlarım. Bölgeler verilmiş. İnanın liseye giriş sınav sorularınız böyle olur. Paragraf paragraf sorular. Bakayım ne diyor burada. Pınar ve arkadaşları kardeş okulları için yardım gecesi düzenleyecektir. Davetlilere gönderecekleri beş yüz daveti için bir kenar uzunluğu on altı santimetre olan kare. on altı alandan bahsedersek iki yüz elli altı dursun cebimizde. Zarflar hazırlanacak. Ön yüzünden görünümü şekilde verilen A B C bölgeleri turuncuya, turuncuymuş bu. Zarfın iç kısmında kalacak ve alanları D ve E olanlar yeşil alana boyanacaktır. Pınar ve arkadaşları belirtilen bölgeler dışında başka bir alanı boyamayacaklardır.
Tüm zarflar için toplam kaç metrekarelik alanı boyayacağını hesaplayalım demiş. Arkadaşlar bakın bu kare, şu her bir üçgenin alanı karenin dörtte biri değil mi? Dolayısıyla alan bir buradan gelecek, iki yüz elli altı santimetre kare buradan gelecek, bir de dörtte biri kadar gelecek. Şu üçgen gelecek. E, iki yüz elli altının dörtte birini de buldururlar bize büyük ihtimalle altmış dört. Toplam alan arkadaşlar iki yüz elli altı, altmış dört daha üç yüz yirmi santimetre kare. Ama soruda bizden ne isteniyor arkadaşlar? Kaç metrekarelik demiş. Dolayısıyla üç yüz yirmi santimetre kare. beş yüz tane zarf yapılacak. üç yüz yirmi çarpı beş yüzden yüz altmış bin santimetre kare. Santimetre kareyi metre kareye çevirmek için iki basamak yukarı çıkacaksınız. İki kez yüze böleceksiniz. on altı metrekare. Bu da çok hoş arkadaşlar, okumanızı rica ediyorum. Çok hoş bir sorudur ha burası. Bambaşka bir sorudur. Bu sayfa yüz elli yedideki soruya kocaman bir yıldız. Çözmeyeceğim, zaten çözümlü. Evet. Burası ödeviniz, yüz elli yedideki ödeviniz. Burada yine bir çözümlü soru yüz elli sekizde. Buralar ödeviniz. Hepsi ödeviniz gibi geliyor bana. Evet arkadaşlar, hepsi bundan sonra ödeviniz. Bir kere daha vurgulayalım. Şöyle renkli bir şey var mı? Bakayım, sonradan çelişki yaşamayalım. Evet. Demek ki ne arkadaşlar? Şöyle bir bakalım bir daha. Sayfa yüz kırk beşten başlıyorsunuz. Yaptığım sorular var. yüz kırk beşten başlayıp epey bir yükünüz var. yüz altmış yediye kadar ödeviniz. Bu videoları hepsini izledikten sonra yani epey bir zaman daha yeni video yüklemem. Çünkü epey bir soru birikimi var burada. Onların cevaplarını parça parça, parça yollarım diye düşünüyorum.